Herkese merhabalar. Limon ve Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Üzeri brownie tadında, altı da yumuşacık kekiyle enfes bir kek tarifiyle bugün yine karşınızdayım. Öncelikle üç adet büyük boy yumurtayı geniş bir kaseye aldım. Daha sonra üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerini ilave ediyorum. Önce çırpıcıyla, daha sonra mikserle köpük haline gelene kadar güzelce çırpıyorum. Mikserle daha kolay olacak ve kekinizin kabarması daha da garantili olacaktır. O yüzden mikserle işleme devam edin. Toplamda bir buçuk su bardağı kadar süt üzerine ilave ediyorum. Bir su bardağından iki parmak az da zeytinyağı veya herhangi bir sıvı yağ da olabilir. Onu da üzerine ekleyip çok az yumurtaların köpüğünü kırmadan biraz karıştırıyorum. Ayrı bir kabın içerisinde kuru malzemeleri eleyeceğim. Önce bir su bardağı kadar unu ekledim. Bir buçuk paket kadar da kabartma tozunu ve bir pakette vanilyayı ekledikten sonra güzelce eliyorum. Unu azar azar ekledim daha sonra. Toplamda üç su bardağı kadar un eklemiş oldum. Son olarak vanilyayı da ekledikten sonra güzelce kuru malzemeleri eleyelim. Şu anda bir buçuk su bardağı kadar un oldu. Daha sonrasında da bir buçuk su bardağı kadar daha ekleyeceğim. Kuru malzemeleri eledikten sonra hemen yumurtayı, sütü ve yağı eklediğim hemen malzemelerin üzerine kuru karışımı ilave edip güzelce çırpmaya başlıyorum. Kaşık kaşık un ekleyerek kıvamını sağlamaya çalıştım. Toplamda üç su bardağı kadar un gitmiş oldu. Gördüğünüz gibi hala sulu ve ben azar azar un ekleyerek kıvamını yakalamaya çalışıyorum.
İyice çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırdım. Yine sulu olduğunu gördükçe aynı işleme devam ediyorum. Azar azar un ekleyerek çırpma işlemine devam ediyorum. İstediğim kıvamı yakaladıktan sonra tamamen topaklığı geçene kadar çırpıcı yardımıyla güzelce karıştıralım. Orta boy bir borcam tepsisinin altını, kenarlarını güzelce yağladım. Önce hamurun yarısını, kek hamurunun yarısını altına ilave ediyorum. İyice her yere yaydıktan sonra kalan kek hamurumun da yarısına kakao ekleyeceğim. Tamamen altına yaydıktan sonra kekimi şöyle köpüğünü, baloncuklarını alarak kaldırıyorum. Kalan hamurun içerisine yine iki yemek kaşığı dolusu kakaoyu eliyorum. Karışımın üzerine ilave ediyorum. Yarım su bardağı kadar da sütü ilave ettikten sonra iyice çırpıyorum. Kakaoyu ekledikten sonra sütü eklemezseniz kakaolu hamur sert gelecektir. O yüzden aynı kıvamı yakalamak için biraz daha süt ekledim. Kakaolu hamurum hazır olduktan sonra beyaz hamurun üzerine dikkatli bir şekilde yayıyorum. Oldukça akışkan bir hamur, çok fazla katı olmaması gerekir. Keklerde akışkan hamur her zaman hem kekinizin yumuşak olmasını sağlayacak hem de oldukça kabartacaktır. Tamamen beyaz hamuru kaplayana kadar dikkatli bir şekilde yavaşça üzerine kakaolu hamurla kaplıyorum. Gördüğünüz gibi hamur oldukça akışkan. Kakaolu hamur tamamen bitene kadar iyice üzerini kaplıyorum. Üzerine daha sonra istediğiniz herhangi bir kuru yemiş veya çikolata ekleyebilirsiniz. Ben üzerine damla çikolata ve elimle parçaladığım iri iri cevizleri üzerine ilave ettim. Güzelce serpiştirdim.
Bol çikolatalı olması üzerinin böyle brownie tadında olmasını sağlıyor. Bu yüzden elinizi korkak alıştırmayın. Bol bol damla çikolata serpin. İri halde elimle parçaladığım cevizleri de güzelce üzerine serpiyorum. Fındık, fıstık veya sevdiğiniz bir kuru yemiş de olabilir. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Ben bu işlemi yaparken fırınımda o esnada biraz ısınmış oluyor. Cevizleri güzel bir şekilde her yere istediğim kadar serpiştirdim. Daha sonra önceden ısıttığım yüz seksen yüz yetmiş derecelik fırına veriyorum. Tamamen kabarana kadar ve, e, içi çiğ kalmayana kadar güzelce pişirdim. Kürdan testini uyguladığınızda eğer yapışmıyorsa kekiniz hazır demektir. Bu kekin hem ölçüsü hem de lezzeti enfes oldu. Deneyenler kesinlikle pişman olmayacaktır. Zaten görüntü kendini gösteriyor. Üzeri brownie tadında, altı da enfes bir yumuşacık kek lezzetinde oldu ve çok güzel bir kek oldu. Tarifimizi deneyenlere biz şimdiden kolaylıklar dileyelim. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere.